Ve paralel devlet yapılanmasıyla mücadele sürüyor. Çanakkale merkezli on ilde yapılan operasyonda on sekiz Mart Üniversitesi eski rektörü Sedat Laçiner'le birlikte yirmi sekiz kişi gözaltına alındı, on sekiz kişi de aranıyor. Ankara merkezli usulsüz dinleme operasyonunda ise gözaltına alınan şüphelilerin sorgusu devam ediyor.
Paralel devlet yapılanmasına yönelik operasyonlar sürüyor. Çanakkale merkezli on ilde operasyon düzenlendi. Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri birçok ev ve iş yerine baskın yaptı. Gözaltına alınan yirmi sekiz isim arasında avukat, iş adamı ve akademisyenler de bulunuyor. O isimlerden biri de Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin eski rektörü Sedat Laçiner. on sekiz kişi de halen aranıyor. Öte yandan Ankara merkezli usulsüz dinleme operasyonunda da gözaltına alınan yirmi bir kişinin sorguları sürüyor. kırk altı kişilik şüpheli listesinde bulunan ancak başka suçlardan cezaevinde olanların da ifadeleri alınacak. Firari şüphelilerin yakalanması için de çalışmalar sürüyor. Gözaltı listesindekilerin çoğu istihbaratçı polislerden oluşuyor.
Bu arada paralel devlet yapılanması ile ilgili operasyonlar sürerken Gülen için üç aşamalı plan devrede. Türkiye, Fethullah Gülen'in Pensilvanya'dan çıkarılması için kırmızı bülten çıkartma, sınır dışı ettirme ve iade talebinden oluşan bir strateji izleyecek.
Fethullah Gülen, paralel devlet yapılanmasına yönelik gerçekleştirilen pek çok soruşturmada örgüt lideri olmakla suçlanıyor. İşleyen davalarında bir numaralı sanığı. Gülen, Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunduğundan duruşmalara katılmıyor. yirmi beş Aralık Kumpas askeri casusluk davalarında Gülen'in ifadesine başvurmak isteyen mahkemeler, Adalet Bakanlığı'ndan kırmızı bülten çıkartılması talebinde bulundu.
Kırmızı bültenle ilgili mahkemelerin verdiği kararlar bakanlığımıza ulaştı.
Türkiye, Fethullah Gülen'in Pensilvanya'dan çıkarılması için üç aşamalı bir strateji izleyecek. İlk somut adım Gülen için kırmızı bülten çıkartılması ve sınır dışı edilmesini sağlamak yönünde olacak. Doğrudan iade talebi ise Interpol'ün kırmızı bülten talebine vereceği yanıta göre şekillenecek. Talebe yönelik benzer bir deneyimse Zekeriya Öz ve Celal Kara için yakın zamanda gerçekleştirildi.
Zekeriya Öz ve Celal Kara'nın kırmızı bülten e, talebiyle Interpol'den e, başvuru yapılmıştır. İlk başvurunun sebebi uluslararası anlamda suç örgütü nitelikli olup bu red sebebi olarak gösterilmiştir çeşitli nedenlerle. İkinci başvuruda e, özel hayatın gizli ve e, evrakta sahtecilik ve çeşitli suçlardan dolayı talep edilmiştir. E, bu başvuru talebinde de red gelmiştir.
Interpol'ün Zekeriya Öz ve Celal Kara başvurularında olduğu gibi olumsuz yanıt vermesi halinde de iade süreci durmayacak.
Ancak bu durumda iade talebinin içeriği, kırmızı bülten talebinin reddi gerekçelerine göre şekillendirilecek.
İlk e, kırmızı bülten kararı uluslararası suç örgütü kurmak ve e, Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmek amaçlı e, başvuru yapılmıştır. Eğer bununla ilgili bir red çıkarsa Amerika Birleşik Devletleri ile imzalamış olduğumuz sözleşme neticesinde direkt Amerika Birleşik Devletleri'nden e, iadesi talep edilecektir.
Türkiye, Interpol'ün kırmızı bülten çıkarılması için yapılan başvuruya vereceği yanıta göre de Amerika Birleşik Devletleri'nden doğrudan iade talebinde bulunabilecek. Eğer Interpol kırmızı bülten talebini kabul ederse, iade talepli dosyalar hızla Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilecek.